10 Kasım reklamında bir tane kadına artık kimsenin tebaası değiliz diye bir ifade kullandırttı. Yani reklamda biz artık kimsenin tebaası değiliz geçirdiler. Yani hocam bu ne demek? Yani tebaa olmak ne demek? Sizin düşünceniz <laughs> nedir bu konu hakkında?
Ali Bey, ben o reklamı sizin işaretiniz üzere gelirken izledim. Yani görmemiştim açıkçası. O zaman baktım, bana da çok garip geldi. Yani bunlar öyle tahmin ediyorum ki bir maksatla bunu yapıyorlar, bir hedefle yapıyorlar, bir gaye uğruna yapıyorlar. Yani bu nedir? Bunu yapan insan, bunu yapan bir şeyi överken veya bir şeyi kutlarken öncesini tukaka yapmak, kötülemek, aşağılamak için yapılan bir husus bu. Yani bilerek yapılan, aşağılamak için yapılan bir husus. Şimdi bazen insanlar der ki ya efendim işte bunu sevmek için bunu kötülemeye gerek yok veya şunu sevmek için bunu kötülemeye gerek yok ifade ederler, konuşurlar. Ama bakarsın aynısını yani bu reklam filmlerinde veya filmlerde, dizilerde bir şekilde mutlaka sanki onu şunu kötülemek lazım. Ya sen bunu övebilirsin, beğenebilirsin, kutlayabilirsin, her şeyi yapabilirsin. Buraya kadar bir şeye gerek yok. Herkes düşüncelerini gayet normal ifade edebilir. Ama bunu söylerken illa başka bir şeyi, bir mesaj vermenin, bir kötülemenin, bir aşağılamanın ne sebebi olabilir? Oraya bir atıfta bulunmanın. İşte bu çok önemli bir husus ve bana göre kin ve nefretin bir tezahürü, bir ortaya çıkışı. Şimdi sen gönderdin onu, ben izledim tabii. Orada işte çocuklar koşuyor, bir trene biniyor. Sonra anladığım kadarıyla Mustafa Kemal'in treni deniyor. Ve aralarında geçen konuşma sonunda oradaki kadın diyor ki biz artık tebaa değiliz gibi. Yani artık biz hür, demokrat, bağımsız herhalde bir vatandaşız manasında bunu ifade ediyor. Peki artık tebaa değiliz derken oradaki tebaadan ne çıkartıyorum? Yani akla ilk gelen hususiyet sanki biz artık padişahın kölesi değiliz. Ya benim o reklam filmine baktığımda benim anladığım bu. Biz artık padişahın birinin bir kölesi değiliz. Biz artık hür, bağımsız, demokrat, her şeyi kullanabilen, Mustafa Kemal'in trenine de binebilen, Mustafa Kemal'in sarayına da çat kapı girebilen, Mustafa Kemal'in işte masasına oturup, aynı masaya oturup yemek yiyebilen, Öyle ya, şimdi orası Mustafa Kemal'in trendeki odası. Oraya rahat dalıp siz burada ne arıyorsunuz denildiğinde, böyle bir ifadeyle girdiklerinde onun trendeki özel odasına rahatlıkla dalıp orası, burası benim diye konuşabilen nesiller. Ne derim ben şimdi buna? Sarayındaki odasına kadar, odalarına kadar veya evindeki dalabilen, saray devletin olduğu için söylüyorum, dalabilen, oturabilen, işte yemek masasına konabilen, artık hepsi bizim manasında bir algı meydana getiriliyor. Ötede, peki biz şu değiliz artık, yani bir köle değiliz. Peki bu durumda şimdi ben o insana sorabilseydim, bunu yapanlara sorabilseydim, sizin tebaa, Osmanlı tebaası dediğimde ne anlıyorsunuz?
Ben de onu soracaktım. Biz padişahın, yani Osmanlı ahalisi padişahın kölesi miydi, tebaası buna mı çıkıyor yani?
Ya işte tebaa denildiğinde ne olduğunu anlamak önemli. Sadece girersin bakarsın. Ali Bey, bu o kadar açık bir şey ki Osmanlı vatandaşı demektir bu. Yani padişah tebaası da desen, Osmanlı tebaası da desen, adını ne dersen de bunun hukuktaki karşılığı Osmanlı vatandaşı. Peki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil mi? Yani bir devletin vatandaşı. O gün bunun adı vatandaş diye bir terim yok ki. O gün tebaa terimi var. Bunun karşılığı, o devletteki karşılığı tebaa. Yani ben şimdi kaç tane isim değişiklik vardır tarih içerisinde teşkilatların. Bu neyi karşılar? İşte bu donanmayı karşılar. Şu işte Divanı Hümayun Bakanlar Kurulu'nu karşılar.
Ne?
Şu falancayı karşılar dersin, bugüne atıf yaparsın. O günkü ismi başka bir şey zannetmesin. Yani şimdi Divanı Hümayun deyince ne zannedeceğiz biz? Apayrı bir şey mi? Artık Divanı Hümayun yok. Bakanlar, tamam işte. Bakanlar Kurulu. Ne anlayacağız burada?
Evet.
İsimler, şekiller bunlar değişebilir ama o şunun karşılığıdır. Neyin? Vatandaşın karşılığı tebaadır. Ya bu kadar mı cahilsin derim şimdi ben bunu yapana.
Ya aslında bir algı.
Bu kadar mı zır cahilsin? Bu insanın zır cahilliğini ortaya koyuyor. Orada bir algı yapmak istiyor ama o algıyı yapıyor kendince. Ama buna bakan bir insan der ki bu kişi bilen bir insan, bunlar zır cahil der bunu yapanlar için. Böyle bir cehalet olamaz. Hani bazen ancak okumakla böyle cehalet elde edilir derler. Yani cahil bunu söyleyemez, normal cahil. Bunu okumuş cahil yapar. Ancak okumakla cehlin ol mertebesi sehl olmaz. Ta kesipsiz bu kadar cehl olmaz.
Cehlin ol mertebesi kolay kolay ele geçmez. Çalışman, okuman lazım bu kadar cehalet gösterebilmen için. Bunlar çalışıp da cehaletini ortaya koyan insanlar. Fakat ben bunların maksadını iyi anlıyorum. Ne için? Kötülemek, o nefretini göstermek, bunu şey derken göremiyor. Şimdi nefret gözüyle baktığı için o gerçeği anlayamıyor oradaki. Ve onu başka bir hale kendince sokmak istiyor. Gülerler adama ya. Ahmak mısın derler. Bu kadar mı cahilsiniz derler. Veya bir milleti aşağılamanın, kötülemek böyle mi olabilir? Osmanlı tebaası kim? Gidiyoruz Bulgarlar, Arnavutlar, Araplar, Boşnaklar, Kürtler, Türkler, 72 millet, 22 milyon kilometre karede Osmanlı tebaası. Hepsi Osmanlı vatandaşı. Hepsi tebaa dediğin zaman bu anlaşılır. Osmanlı tebaası. Yani böyle bir durumdur. Tarihte ben bunu baktığım zaman Osmanlı idaresindeki halk. Bak şimdi hukuki olarak Osmanlı hükümlerine tabi kimse, vatandaş. Tarihi olarak Osmanlı idaresindeki bütün o 22 milyondaki yaşayan insanlar. Bunun karşılığı böyle bir durumdur. Onun için bunları gerçekten anlamak mümkün değil. Söze lafa gelince demokrat kesilirler ama daha terimleri bile bilmezler. Böyle bir cehalettir bunlar. Bir tarafı olduğu gibi, ya sen Osmanlıyken dünyanın efendisisin ya. Bir de o taraftan bak dışarıdan. Sen köle gibi içeride öyle hissettirmek istiyorsun ama dış dünyayı dinlediğin zaman Osmanlı tebaası dünyanın efendisi, efendisi.
Hem de yüzyıllarca.
Herkes öyle görüyor. Yani bir numarası. Ne demek Osmanlı vatandaşı olabilmek? İnsanlar Osmanlı bayrağını çekebilmek için yalvarıyor Hollandalılar, Fransızlar, Venedikliler. Ne olur biz Osmanlı o bayrağını, biz de bayrağımızı Osmanlı şeyi içerisinde dalgalandırabilelim. Böylesine yalvarıyorlar. Bunlar mesela Tökeli İmre diye biri vardır. Onun ne yazdırdığını mührüne bilirler mi acaba? Bunlar neyi bilirler? Ben şaşıyorum tarihle ilgili. Tarihle ilgili bu kadar böyle sığ, cüce, zavallı bir bakış açısını Düşün ki Türkiye'nin en köklü ailelerinden birisi bir reklam yaptırtıyor ve böyle gösteriyor. Bu tamamen bir Osmanlı düşmanlığı üzerine yapılmış, işlenmiş. Ha böyle 10 Kasım gibi özel bir günde tamam işte sanki Cumhuriyete zıtmış gibi veya Cumhuriyet'le savaştırmak ister gibi bir hükümle ortaya koyuyorlar. Son derece bir defa fikir itibariyle, söz itibariyle, işte kelime bilgisi itibariyle ne tarafından bakarsan bak bir zavallılık örneği olarak görüyorum.